Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte çulsuz pester hesabımızdayız ve birazcık hasret gidereceğiz. Bu hesapta çok fazla maçlar atmıyorum. Bunun da bir sebebi var aslında. Ligde çok fazla yukarılara çıkamıyorum. Ee, çünkü sadece iksir goleminin seviyeleri on dört seviye. Ee, geri kalan kartlarımın hepsinin seviyeleri düşük. Hatta şöyle size bir göstereyim. Ve bu hesapta, dur bir dakika, şu an hepsi on dört gözüküyor herhalde. Şöyle koleksiyondan bakalım. Seviyeye göre ayarlamışız zaten. Tamam. Şöyle size seviyeleri göstereyim. Şimdi sadece iksir goleminin seviyesi on dört seviye. Tamam, zaten on beş seviye kartım yok şu an. Elit kartım yok. Ee, sadece iksir goleminin seviyesi yüksek olduğu için çok fazla yükseklere çıkamıyorum ligde. Çok fazla yükseklere çıkamadığım için oynayasım gelmiyor. Oynayasım gelmediği için hesap gelişmiyor. Hesap gelişmediği için diğer kartların seviyesini yükseltemiyorum. Diğer kartların seviyesini yükseltebil-, yükseltemediğim için de e, lig maçları atasım gelmiyor. Böyle kısır döngü içine girdik tamamen. Böyle bir kısır döngüdeyiz. Şimdi dedim ki bugün hem birazcık hasret giderelim, hem birazcık bu hesapta maçlar atalım. Evrimde sadece bunlar var bu arada. Başka evrimim yok. E, bu hesap hala çulsuz, hala para yatırmıyorum dediğim gibi. E, gelin biraz maçlar atalım. Geçen sezon üçüncü ustaya kadar çıktım bu hesapta. Daha fazla çıkamadım. E, hem birazcık hasret giderelim, biraz maçlar atalım. Hem hesabın gelişmesi için işte, e, videolarda ara sıra oynayalım istedim. O yüzden, e, bugün böyle bir videoyla karşınızdayım. Adam çok hasar vurdu da ben de iksir golemi atacağım. Hatta aldı lan kulemizi, nerede? Yok, almadı. Abartma, o kadar da değil. O kadar da değil. Atsam mı acaba? Ben de çok iksir harcadım aslında adamla birlikte. Tamam. Ona da bir oklar atacağım. Şu şekilde. Güzel. Biraz vururuz diye tahmin ediyorum. Mega şövalye mi atacak acaba? Onu mu bekliyor? Yo. Şöyle bir öfke atalım. İksir golemi alacaktır o kuleyi. Ee, çünkü iksirini harcadı zaten. Atabileceği her şeyi attı yani. Güzel. Mega şövalyesi varmış bu arada. Doğru tahmin. Ee, şimdi birinci ligde olduğumuz için bu rakiplerin hani kupası da çok yüksek kupalar olmuyor. Genelde hani birinci lig şeyler oluyor, oyuncular oluyor. Hepsi değil tabii ki ama yani geneli böyle. O yüzden tahmin ettim yani. Alt kupada çok fazla mega şövalye, çok fazla Pekka kullanan rakip var. Ee, bilmiyorum ya. Güçlü zannediyorlar. O yüzden kullanıyorlar ki alt kupadaki rakipler alt kupadaki rakiplere karşı oynarken e, gerçekten güçlü. Hani yani savunmasını bilmeyen savunamaz bence. Az önce attığım Mega Şövalye artı Elit Barbar'ı savunmayı bilmeyen savunamaz diye düşünüyorum. Fişekçiye bir şey atmasam diğer taraftan İskelet ordusu atar mı acaba köprüden? Ben şöyle bir oklar atayım. Destemizi döndürelim. Hani desteği döndürmek için attım. Yoksa şey değil ama iksir golemi atmak istiyorum. Köprüden iskelet <laughs> ordusu geldi bu arada. Abi ben neyim ya böyle? Kahin miyim neyim? Ya da alt kupadaki oyuncuları çok iyi tanıyorum. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Daha yüksek ihtimal. Şimdi ben böyle bir iksir golemi atacağım. Mega şövalyesi evrimli mi acaba? Onu merak ediyorum. Hiç dikkat etmedim atarken. Evrimli mi değil mi? Hiç bakmadım. Ne yalan söyleyeyim. Ee, şöyle bir gecesi de evrimliymiş ama Bence oraya Elit Barbar da atacaktır bu. O yüzden elektroyu o tarafa saklayalım. Nasıl fikir? E buraya atalım elektroyu. Barbarları bunu atmak zorundaydım arkadaşlar. Her ne kadar şunu oklar atmak zorunda olsam da barbarları da onu atmak zorundaydım. Tamam, elektro en azından kıvılcımı sıfırladı. Birazcık hasar vurduk hiç yoktan. Ki eşitledik. Aa, biz daha fazla vurduk. Şöyle bir de öfke atayım gecikmeden. Tamam, güzel. Güzel güzel, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bu maçı zaten kazanacağız arkadaşlar. Ee, zorlanacağımızı düşünmüyorum. Hatta bir elit barbar da atar mısın oraya? Yok. Şöyle bir gece cadısı atalım o zaman. Aa, Mega Şövalye zıpl- yok, zıplamayacak. Tamam, gece cadısına döndü. Bir an acaba mı dedim de yok. Şöyle bir öfke atsam yetişir mi? Maksat şey yapalım. Taç alalım. Yok, yetişmez. Neyse olsun. İlk maçımızı kazanmış olduk. Şu anda galibiyet çoğaltıcımız da var. Dediğim gibi üçüncü ustada bitirmiştim. altı, altı basamak birden ilerledik. Hem bu videoda lig atlayalım. Hem belki şu şans kutulardan bir ihtimal bir şey çıkar diyorum da yok ya. Hiç yani ne bir şey çıktığı var ne şey olduğu var. Yani hem sandıkları kaldırdılar hem de şu şanslı kutuların şans oranıyla çok oynadılar. Yani içine ettiler, affedersiniz ama yani neyse neyse. Bu arada burada şu anda ben bu desteği yükseltiyorum. Ee, aynı zaten ana hesapta da bu desteği yükseltmeye çalışıyorum. Burada da bu desteği yükseltmeye çalışıyorum. Ee, yavaş yavaş yükseltiyoruz. Yani şövalyemiz on iki. Aslında burada bu desteğin seviyeleri çok kötü değil de yine de oynanabilir düzeyde değil maalesef. Ee, dediğim gibi işte hem bir yandan şey yapmaya çalışıyorum, seviye yükseltmeye çalışıyorum da çok fazla oynayasım gelmiyor bu hesapta. Bir de Çullu Pester serisi de var şu an. O yüzden yani şu an en çok neredeyse Çullu Pester hesabında maç atıyorum. Burada az maç atıyoruz yani. O da ikinci yan hesabım olacak zaten. Ama bu hesaba göre o daha iyi olacak. Çünkü burada biz oyunun dayattığı desteği seçtik. Oyunun dayattığı desteğiyle oynamaya çalıştık. Ama orada kendi destemizi seçtik. Kendi destemizle oynayacağız. Kendi istediğimiz desteğiyle oynayacağız. Kendi destemiz demeyeyim. Kendi istediğimiz desteğiyle oynayacağız. O yüzden daha güzel, daha iyi. Rakibimiz bekliyor. Ben de bekliyorum. Yani beklemek benim işime gelir. Zaten ben iki x'de avantajlıyım. Ee, İksir golemi biliyorsunuz ki hem güçlü değil hem de rakibe çok fazla iksir veriyor. Yani güçlü değil derken savunması kolay arkadaşlar iksir goleminin. Savunmasını bilen çok kolay bir şekilde savunabilir. Eğer anti değilsem, eğer antiysem zaten hani her türlü zorlanır ama anti değilsem savunmasını bilen çok rahat bir şekilde savunur iksir golemini. E bir de iksir veriyorsun adama. O yüzden bir x'de iksir golemini atmak çok da mantıklı değil.
Eğer iksir karında değilsem ya da işte mesela rakip kötü oynamıyorsa genelde atmamaya çalışıyorum. Rakip bekleyemedi, başladı. Şöyle oklar atalım biz de. Buz vuracak ama vursun. Şöyle bir gece cadısı atayım. Bait oynuyor bu arada. Cehennem Kulesi var mıdır acaba? Onu merak ediyorum. Cehennem Roket de sıkıntı. Cehennem Kulesi de sıkıntı. İnşallah yoktur. Şöyle bir elektroyu ortadan atayım. Topu varmış. Daha güzel. Daha güzel. Tamam, daha güzel. Elektro da gitti şeye vurdu. Şövalyeye vurdu. Topa vursa aslında hem okçuları öldürürdü hem de e, topu öldürürdü. Bizim iksir golemi de o kadar hasar yemezdi. Ne yapacak bir şey yok. Elektro sattı bizi. Olsun, yine de kulesine bayağı iyi bir hasar vurdum ha. Vallahi bayağı iyi bir hasar vurduk. Şunu şöyle yapalım. Şuna da bir kasırga atayım. Adam tahmin etti ki güzel attı ama biz yine de çektik. Şöyle bir oklar atalım. Okçular barbarlarımızı öldürmesin. Belki bir iki tane vurur. Şöyle bir öfke atayım. Oo, iddialı. Elektro heh. Ama gece cadısı. Abi mal mısın ya? Tövbe estağfurullah. Yani aklın yok mu senin ya? Şöyle bir kasırga atsam. Alev topu varmış. Neyse, Allah'tan elektroma vurmadı kule. Şöyle bir öfke. Öfkeyi kötü attım. Bir doktor atayım. Aldım mı kulesini? Hadi alayım ya. Daha fazla uğraştırma. Heh, tamam güzel. Daha fazla uğraştırmasın. Fıçı gelecektir diye direkt barbar attım ama gayet güzel. Tamam, bu maçımızda kazanmış olduk. İkinci lige çıktık bu arada şu an. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Şu şans kutuları açalım. Ya keşke bir şeyler çıksa. Hani sandıkları kaldırmaları o kadar kötü oldu ki. Ya bir de şu şeye de sınır koymuşlar. Şimdi bari şu şeye sınır koymasaydınız. Dur anlatacağım. Şeye şeye deyip duruyorum da. <laughs> Anlatacağım şimdi. Dur bir dakika göstereceğim. Hançer düşesi çıktı bir tane. Şunu da açalım. Bir yıldız. Of oyun of. Of. Şu günlük bonus var ya. Bak şuna da bak. Zafer kazanarak kart ve altın kazanabilirsin. Kaç tane? altı tane. Verdiği kart yirmi tane ender. Ne bileyim işte altı tane destansı falan filan. <laughs> Of oyun ya. İyice pay to win'e döndü. Vallahi oyun yani Allah belanızı versin ya. Vallahi direkt on diyorum yani. Direkt Allah belanızı versin diyorum. Rakibimiz Türk bu arada. Şöyle bir bol şans diyelim ama rakip direkt başladı. Barbar attım da keşke de atmasaymışım. Zaten yedik yiyeceğimiz hasarı. Cadısı varmış. Cadı, bombacı. Pekka'da var mı Pekka? Pekka'da var mı hocam? Atsan onu da. O cadı boş gitmez. At önüne bir Pekka. Valkür varmış.
Mega minyon varmış. Şöyle bir oklar atalım oraya. Bombacı ölsün. Hem de o iskeletler ölsün ki cadıya hasar vurabilelim. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bekliyorum yine iksir golemi. Ama o silahşör biraz geldiğinde gece cadısıyla öldürüp sonrasında bir iksir golemi atabiliriz. Mesela şöyle bir gece cadısı atacağım. Yarasalara vurması için arkadan attım. Silahşör yarasalara vursun diye. Ama gitti kuleye vurdu. Neyse biz de atak yaparız o zaman. Şöyle bir de şifacı attım. Cadı sıkıntı. Kasırgayla çekmem lazım cadıyı. Çekebilecek miyim? Ben kasırgayla çekene kadar geldi neredeyse de yok. Çekemedik arkadaşlar. Şöyle bir öfke atalım en azından. İskeletler ölsün. <laughs> İskeletler de çıkmadı. Aa iyice sıçtım ha. Tövbe estağfirullah. Aa mega şövalyesi de varmış. Çok kötü oynadık arkadaşlar. <laughs> bir x'te iksir golemini işte tam da bu yüzden atmıyorum. Bu da size bir ders olsun. Ee, hem de bana ders olsun. Şöyle bir barbar atsam. İşte arkadaşlar bu arada harbiden iksir golemini bu yüzden bir x'te kullanmamalıyız. üç taç yedik. Hatalı oynadık ya. Vallahi hatalı oynadık. Neyse. Hemen bir maç daha girelim. Çaktırmayın, bunu unutun. Bu maçı unutun, tamam mı? Bu maçı hafızanızdan silin. Ama ben iksir golem oynamayı da sevmiyorum ya. Vallahi. Yani golemi seviyorum. İksir golemi adama iksir kazandırıyor çünkü. Fişekçi zaten ölecektir. Biz şuradan prensesi öldürelim. Kasırga da atabilirdim aslında da. İkinci vuruşu yapmadı en azından. Ona ne atayım? Buna kasırga mı atmayayım ya da. Yarasalar öldürdü zaten baya. Atmayalım. Akıllanmadım deyip bir tane daha iksir golem atıyorum. Bakalım ne atacak. Dart Goblin'i var mı sende? Prenses var, fişekçi var. Bir Dart Goblin eksik. İksir golem oynuyormuş. Şimdi adamın iksir golemine biz barbar atacağız. Ama diğer tarafa sanki bir elektro ejderha atmamız gerekiyormuş gibi hissediyorum şu an. Dart Goblin <laughs> varmış bu arada. Elektro ejderi de atmamız gerekiyormuş, evet. Abi tahminler bu kadar mı tutar ya? Harbi nasıl? Aa. Neyse. Şöyle bir öfke atalım. Şöyle ben bir iksir golemi daha attım. <laughs> Adam da attı. Aynı çalışıyor herhalde kafamız. İnşallah prenses dönüp de onlara vurmaz. Şöyle bir şifacı atayım, önce prensesi öldürelim. İksir golemi zaten hasar vuracak ama biz de kulesini alacağız. O yüzden dert etmiyorum. Şöyle fişekçi kaçtı mı oklardan? Kaçmadı. Tamam. Şu prensesi öldürseniz aslında barbar vur. Bir tane daha. Helal lan sana. Helal lan sana Seyit. Öfkeyi kötü attım. Oo yeter ha. E benim nikahı sen de spamlıyorsun iksir golemini. Tam iksir golemin var, anladık.
Ben de atarım o zaman. Sen spamlarsan ben de spamlarım. Şu an ben daha avantajlıyım. İksir açısından. Ona direkt bir oklar. Biraz geç attım biliyorum ama. Şöyle bir öfke atsam şifacı zaten can basacaktır. Diğer tarafta da üç tane barbar var. Ben diğer kuleni de aldım. E, E sen üç taç yedin. Yok, daha yemedi. Daha yemedim diyor. Dayanıyor hala. Hala dayanıyor. Hala dayanıyor. Ha gayret, yarışmacımız Yaşar maalesef ki maçı kaybetti. Yani kötü attı o. En son attığı iksir golemini atmamalıydı. Çünkü ben atmamıştım iksir golemini. Oradan bak dört tane destansı kart veriyor. Abi sen şaka mısın ya? Aslında var ya arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Oyuncular olarak hata bizde. Niye biliyor musunuz? Bu oyun eğer bunu böyle yapıyorsa bizim oyunu oynamayı bırakmamız lazım. Yani tamamen bırakmaktan bahsetmiyorum. Hani dünya genelinde mesela herkes şikayetçi değil mi bu durumdan? Yani ben görüyorum. Yabancıların yazdıkları şeyleri de görüyorum. Herkes şikayetçi bu durumdan. Bu durumdan herkes şikayetçi ise hani bir süre oynamayı bırakacaksın. Bir gün olur, iki gün olur. Bir hafta, bir hafta uzun bir süre de bir gün iki gün idare eder yani. Bir gün iki gün bırakacaksın abicim oynamayı. Oynamayacaksın bir gün iki gün. Sonra bak bakalım yapabiliyorlar mı? Daha böyle güncellemeler. Yani sıçtılar içine. Yani bak gerçekten bu kadar kötü bir güncelleme daha görmedim ben. Hani bilmiyorum. İyice batırdılar yani. Ne yalan söyleyeyim. Vallahi billahi iyice içine ettiler oyunun. İyice oynanılmaz bir hale geldi. Ya para yatırmadan oynamak imkansız arkadaşlar artık. Gerçekten çok zor. Hani para yatırmadan oynayanlar Allah sabır versin. Vallahi sabır, sabır versin. Çünkü gerçekten zor. Para yatırmadan hesap geliştirmek, para yatırmadan işte bir yerlere şu an çıkabilmek falan hepsi zorlaştı. Kart maxlayabilmek, hele on beş seviye yapmak. Yani bırak şeyi on dördü falan. Gerçi on dört yanlış söyledim de neyse. on beş seviye yapmak şu an çok zor işte, onu demeye çalışıyorum. Yani kart on beş seviye yapmamızın imkanı yok gibi şu an. Çok fazla iksir harcadığı için şöyle bir barbar atsam çalışmaz mı? Güzel bak, güncellemeden sonra dört tanesi o tarafa gidiyor. Normalde üç tanesi kuleye gidiyordu. iki tanesi ana kuleye gidiyordu. Şimdi dört tanesi oraya gitti ve kuleyi aldılar. Güzel. Güzel bir barbar attık. Ee, adamın iksirini şey yaparak maçı saldı bu arada. Bu maçta zaten son maçımız olsun. Daha fazla devam etmeyelim. Rakibe de teşekkür edelim. Allah'tan iksir golemini atmamışım çünkü şifacı öbür tarafa döndü. İksir golemi ben buraya atacaktım. Şifacıyı bekledim. Öbür tarafa döndü. Güzel. Neyse. Zaten saldı. Her türlü kazanacağız. Ee, ki salmasaydı da kazanırdım. Çok da zorlanacağımı düşünmüyorum. Keşke o az önceki rakipten üç tacı yemeseydim. Şuna bir öfke atalım.
Bu mızraklıları bırakmayalım. Tamam. Evet. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu hesaba bak ben hiç para yatırmıyorum. Ee, bu hesap neredeyse ya yüz günü falan olacak herhalde. yüz günde hani günlük bir saat falan, belki de bu hesapta bir saat, bir buçuk saat vakit geçirmişimdir. Ona rağmen şu anda sadece bir tane kartı bak para yatırmadan sadece bir tane kartı on beş seviye yapabiliyorum. elli sekiz bin tane joker kart var. Yani ya böyle çok iyi oynamanız lazım. Düşük seviyelerle bile mesela nihai şampiyona kadar çıkabilmeniz lazım. Ki çok zor bu. on dört seviyeyle bile çok zor. Ee, ya da işte böyle yani <laughs> ya da para yatıracaksınız. Para yatırmadan gerçekten zor. Hani bu hesapta ben yine böyle üçüncü ustaya falan çıkarım herhalde. Öyle tahmin ediyorum ama şampiyon ya da işte şampiyon, büyük şampiyona kadar yine çıkılabilir ama büyük şampiyondan sonrası zannetmiyorum daha fazla çıkılabileceğini. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çok şey yaptım, çok ağladım biliyorum ama yani gerçekten Supercell'in şu yaptığı güncelleme hani bok gibi güncelleme. Bildiğiniz aldılar, sıçtılar oyunun içine. Ha bir de ne var bak bak şu, şunu şunu bak, gördün, görmüşsünüzdür onu bak. Bir de şöyle bir şey var bak. Bak şimdi sezon dükkanı kalktı ya. Bak beş yüz tane altın veriyor. Maç kazanıyorsun beş yüz altın. Maç kazanıyorsun beş yüz altın, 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 beş yüz altın. Bari altını fazla verin. bin verin, iki bin verin, üç bin verin ki bin de az. beş yüz altın ne demek ya? Yani ben niye oynayayım mesela şunu? E, ben içerik çekiyorum. Bunu yine oynayacağım ama niye oynayayım yani? Normal bir insan niye beş yüz altın için oynanır mı ya şu mücadele mesela? Şuraya bak, o kadar sandıkları kaldırın, bari şuraya kart ekleyin. Ne bileyim işte bir şey ekleyin. Joker kart ekleyin, bir şey ekleyin. Yok. Hiçbir şey yok. Maalesef ki böyle. Yani bu sezon belki de böyle gider ama gelecek sezon bir ihtimal belki, zannetmiyorum ama düşük bir ihtimal olsa da var. Belki biraz düzeltirler oyunu. Neyse arkadaşlar, çok yakındım. Ee, para yatırmadan oynayanlara Allah sabır versin. Allah yardımcınız olsun kardeşlerim. <laughs> Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim, desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.